Bazı hikâyeler vardır. Yazması zor, dinlemesi ondan da zordur. Bu video, Rahmet Peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hüzün dolu son günlerini saygı, sevgi ve tarafsızlıkla anlatmaktadır. Tarih yazmak kolaydır. Ama tarihin en sevgili yüzünü, onun son günlerini anlatmak, duygusal olarak son derece meşakkatlidir. Bu çalışmada kaynaklara dayalı, sade ve duygu yüklü bir anlatım bulacaksınız. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla ve rahmetle, Timurhuseyin YouTube kanalı, Türk'ün tarihini, inancını ve hikmetini paylaşan bir ses. Son Gün, Peygamber'in Sessiz Vasiyeti. Hicri 11. yıl Rebiülevvel, Miladi 632 Medine. Perşembe, 6 Haziran 632. Mescid-i Nebevi'nin hemen yanındaki küçük odada sessizlik hakimdi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ateşler içinde yatıyordu. Nabzı zayıflamış, sesi kısılmıştı. Yanında Hazreti Ayşe, Hazreti Fadıl bin Abbas ve Üsame bin Zeyd vardı. Kapının önünde ise bazı sahabeler toplanmıştı. Bir ara peygamber yatağından doğrulmaya çalıştı. Sesi zayıf ama kararlıydı. Bana yazı malzemesi getirin. Size bir yazı yazayım ki benden sonra asla sapıklığa düşmeyesiniz. Sahih Buhari Cilt 4 Kitab al-İlm 114. O da birden karıştı. Bazı sahabeler hemen kalem ve mürekkep aramak için dışarı çıkmak istedi. Ama o anda Hazreti Ömer bin Hattab ayağa kalktı. Resulullah'a hastalık galip geldi. Kur'an bize yeter dedi. Sahih Müslim Kitab al-Vasiyye No. 1637. İbn Abbas şaşkınlıkla bakıyordu. Bazıları Resulullah ne emrettiyse getirin diye bağırıyor. Bazıları rahatsız etmeyin diyordu. Tartışma yükseldi, sesler karıştı. Peygamber başını yastıktan kaldırdı. Yüzünde sükunet ama gözlerinde hüzün vardı. Yanımdan kalkın. Benim yanımda tartışmanız doğru değildir. Ve yazı yazılmadı. Cuma ve cumartesi, 7-8 Haziran 632. Ateşi artıyordu. Zaman zaman bilinci gidip geliyor, bazen ümmetim, ümmetim diye mırıldanıyordu. Cumartesi akşamı Hazreti Ebu Bekir geldi, elini öptü. Hazreti Muhammed salamı tebessüm etti. Ebu Bekir'e söyleyin halka namaz kıldırsın. Buhari Salat Kitabı. Bu peygamberin son emridir. Ertesi sabah artık sesi çıkmıyordu. Pazartesi 8 Haziran 6.32. Kuşluk vakti. Hazreti Ayşe anlatır. Başını göğsüme koymuştu. Dudaklarından şu sözler çıktı. Refikul A'la, Refikul A'la, yüce dosta kavuşuyorum. Sonra ruhu teslim oldu. Sahih Buhari Merda Kitabı. Odada sessizlik çöktü. Hazreti Fadl ağlamaya başladı. Üsame elleriyle gözyaşını sildi. Hazreti Abbas başını eğdi. Yüce dostuna kavuştu, dedi. O sırada dışarıdan kalabalık sesleri duyuldu. Peygamberin vefatı Medine'ye yayıldı. Bazıları inanamadı, bazıları dona kaldı. Hazreti Ömer mescidin önünde haykırdı. Kim Resulullah öldü derse kılıcımı çekerim. O sadece bayıldı.
Ama Hazreti Ebu Bekir geldi. Odaya girdi, Resulullah'ın alnını öptü ve dışarı çıktı. Kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki Muhammed ölmüştür. Kim Allah'a tapıyorsa Allah diridir, ölmez. Taberi Tarihi Cilt 2, Sene 2. Kalabalık susmuştu. Gerçek kabul edilmişti. Salı, 9 Haziran 632. Sabah olduğunda Hazreti Ali ve Abbas içeri girdiler. Peygamberin mübarek bedenini yıkamak için hazırlandılar. Kapı kapalıydı. Odaya sadece şu kişiler girdi: Hazreti Ali Bey Ebi Talib, Hazreti Abbas Bey Abdülmuttalib, Hazreti Fadıl Bey Abbas, Hazreti Kusem Bey Abbas, Hazreti Üsame Bey Zeyd, Şükran azatlı köle. Hazreti Ali seslendi. Ey Allah'ın elçisi, elbiseni çıkarmayacağım, seni elbisenin üzerinden yıkayacağım. Ve böylece yıkama başladı. Hazreti Fadıl ve Kusem su döktü, Üsame ve Şükran suyu taşıdı, Hazreti Abbas yardıma koştu. Ali'nin elleri titriyordu. Onu yıkarken başından misk kokusu yayıldı. İbn-i Sad Tabakat 2-63. Kefenleme. 3 beyaz Yemen kumaşı getirildi. Gömlek yoktu, sadece 3 kat beyaz bez. Ali, Üsame ve Abbas birlikte kefenlediler. Dışarıda insanlar toplanmıştı ama henüz defin yoktu. Çünkü Sakife'de sahabeler halife seçimi için tartışıyordu. Salı akşamı, 9 Haziran 632. Akşam ezanı sonrası Medine sessizdi. Bir grup sahabe, Hazreti Ebu Bekir'in halife seçildiğini ilan etti. Bundan sonra herkes Resulullah'ın cenaze namazını kılmak için sırayla girdi. Önce erkekler, sonra kadınlar, sonra çocuklar, en son köleler. Namaz imamsız kılındı. Çünkü herkesin onun arkasında olması gerekiyordu. Çarşamba gecesi, 10 Haziran 632, gece yarısı, kandillerin ışığında sessiz bir defin hazırlandı. Hz. Ebu Bekir'in onayıyla, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öldüğü odanın içine, yani Hz. Ayşe'nin evine gömüldü. Mezara inenler: Hz. Ali Bey Ebi Talib, Hz. Fadıl B. Abbas, Hz. Kusem B. Abbas, Şükran. Hz. Ali son toprağı avuçladı. Sessizce dua etti. Canım sana feda olsun ey Allah'ın elçisi. Hayatta sabrettiğimiz gibi senden sonra da sabredeceğiz. Ve elleriyle toprağı kapattı. Medine'nin semasında o gece sessiz bir hüznün yankısı vardı. Allah'ın rahmeti ve selamı bütün gönüllerin üzerine olsun. Bu hikayeyi saygı, hüzün ve sorumlulukla tamamlıyorum. Çünkü her anlatılan hikaye, kültürel hafızamızın bir parçasıdır. Ben Timur Huseyn, YouTube kanalımda Türk'ün özünü, tarihini ve mitolojisini dünyayla paylaşmaya devam edeceğim. Unutmayın, geçmişi bilmeyen bir millet geleceğini yazar.